Sosyal sorumluluk projeleri kapsamında Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından örnek bir çalışmanın altına imza atılıyor. Damla projesi kapsamında dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen ve Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinde eğitim alan öğrencilerden oluşan 40'ar kişilik gruplar Düzce'de de anaokulları ile huzur evlerini ziyaret ettiler. Proje kapsamında öğrenciler Mevlüde Çıtlak Anaokulu'na da ziyarette bulundular.
Damla projesinde benim üçüncü katılışım oluyor. Rize'ye de katılmıştım daha önce. İstanbul'da düzenleyen bir faaliyete de aynı zamanda katıldım. Yolumuz bu sefer Düzce'ye düştü. Tekrardan. Tekrardan bu çocuklarla bir arada olmak gerçekten çok güzel bir duygu.
Uluslararası öğrenciler anaokulu çocuklarıyla tek tek ilgilenerek oyunlar oynadılar, duvar boyadılar ve birçok etkinlik gerçekleştirdiler. Yapılan projenin gönüllülük esasına göre yürütüldüğünü söyleyen Bakanlık Müsteşarı Metin Ayvazoğlu, Damla projesi kapsamında dünyanın birçok ülkesinde Türkiye'ye okumaya gelen öğrencilerin katılım sağladığını belirtti.
Damla projesi kapsamında dünyanın farklı farklı ülkelerinden Türkiye'de okuyan uluslararası gençlerle beraber çalışmamız devam ediyor. 40 kişilik ekiplerden oluşuyor. Erkek ve bayan gruplar ayrı ayrı çalışıyorlar. Çalışmaya belli bir seviyede olan gençler katılıyor. Yüksek lisans ve doktora düzeyinde olması gerekiyor. Ahlak ve ilim seviyesi yüksek bu gençlerin. Bu gençlerle beraber faaliyetlerimizi gerçekleştirmekteyiz.
Mevlüde Çıtlak Anaokul Müdürü Nurcan Güner, böyle etkinliklerin tüm okullara yayılmasını istedi.
Bu etkinliğin içerisinde yer almaktan çok büyük onur duyduk, gurur duyduk. Bu etkinliğin yaygınlaştırılarak tüm okullara uygulanmasını talep ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Sosyal sorumluluk projesi kapsamında gönüllülük esası ile Türkiye'nin birçok iline gittiklerini belirten Selçuk Üniversitesi öğrencisi Fadime Balcı, Düzceli gençlere de seslenerek damlamıza damla olun şeklinde konuştu.
Biz çok mutluyuz aslında. Yani gönüllülük projesi zaten. Bizler GSB'nin yapmış olduğu bir projedeyiz şu an, Damla projesinde. Biz gençlik en azından gönülden gönüllüyüz diye yola çıkıyoruz. Ve çocuklardaki mutluluğu görünce biz daha çok mutlu oluyoruz açıkçası. Onlarla bir araya gelmek bizim için büyük bir zevk. Ben mesela Konya'dan geliyorum Düzce'ye kadar. Çeşitli arkadaşlarım var, yurt dışından da arkadaşlarım var. Şu an Düzceli arkadaşımız yok mesela içimizde. Bir Düzceli arkadaşımız olsun çok isterdik. Şunu söylemeliyim. Büyükler hep der ya, yeni nesil gidiyor, işte yeni nesil şöyle böyle. Yeni neslin adını kurtaracaklar aslında bizleriz. Ve bu tarz şeyler yaparak kurtarabiliriz yeni neslin ismini. Ve insanlığa yararlı olmak gerçekten çok güzel. Ben de bizim gönüllülüğümüzü onları da davet ediyorum. Gelin siz de damlamıza damla olun.